Evet arkadaşlar, bugün yine bir video ile karşınızdayım. Bugün e, sizlere Temu'dan sipariş ettiğim kablosuz Wi-Fi bağlantılı e, güvenlik kamerası kutusunun açılışını göstereceğim ve bunu sipariş ettim. E, bunu getirttirdim. E, elime sapasağlam ulaştı. E, şu an açılışını yapacağız. Sizlere içeriğini göstereceğim. Daha sonra kurulumunu göstereceğim. Bakalım nasıl bir şeymiş. İnceleyelim. Hep beraber açıyoruz. Bu kamerayı çok araştırdım. Ülkemizde bu, bu tarzdaki kameraların fiyatı bin lira ve bin lira üzerindeki civarında. bin lira üzerinde. Elektrik güç kablosu. E, fiş adaptörü yok. Kullanım kılavuzu. E, burada e, okutarak programını yüklüyoruz buradan. Buradan montaj dübelleri yerine göre bakalım. Bu şekilde bir kameramız. Wi-Fi özellikli, gece görüşlü, hareket algılayıcı, ses kaydedici bir kamera. üç yüz altmış derece dönebilen bir kamera bu. Çok araştırarak aldım ve sapasağlam elime ulaştı. Ee, şurada hafıza kartı yeri var. Şurada reset yeri var. Bakalım bir kurulumunu yapalım. Size de yine göstereceğim. Evet arkadaşlar, kameramızın kutusuna çıkan kullanma kılavuzundaki Q R kodunu telefonumuzdan tarayıcı kısmından okutarak kameranın kendi uygulamasına yönlendiriyor size bu Q R kodu ve oradan bu uygulamayı yüklüyoruz. Ee, daha sonra da evinizde kullanmadığınız bir herhangi telefon e, fişiyle de kamera, kameranın elektrik güç bağlantısını yapıyoruz ve uygulamamıza geçiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, telefonumuzun ana ekranında şu an görüyorsunuz, indirdik uygulamamızı. iCam üç yüz altmış beş yazılı uygulamamız. Bunu Q R kodunu okuttuğunuz zaman direkt bu uygulama yüklenir. Şimdi bu uygulamayı açıyoruz. Ben daha öncesinde açtım, kurdum. Ee, ve şu an görüntü, kamera görüntüsünü görüyorsunuz. Ee, öncelikle bu kamerayı açtığınızda kameranın e, Wi-Fi bağlantısını yapıyorsunuz. Wi-Fi şifresini giriyorsunuz evinizdeki. Ee, buradan sol taraftan işte ayarlarını görebiliyorsunuz. Kurma ayarları, kamera ayarları. Ee, ondan sonra Yukarıdan tekrar ikinci bir cihaz ekle, üçüncü bir cihaz ekle yap ayarları var. Buradan da e, yön tuşlarını görüyorsunuz. Kameranın aşağı yukarı, e, sağa sola döndürme. Şu an gördüğünüz gibi sağa sola hareket ettiriyoruz. Sola şu an mesela hareket ediyoruz. Görüntü kalitesi e, kusura bakmayın ev içinden çektim ama e, bence çok kaliteli. Yani başka alanlarda da ben ev içinde baktım. E, çok güzel bir görüntüsü var. Bu kamera zaten aynı zamanda gece görüşlü, e, gece görüşlü bir kamera. E, hareket algılayıcılı, üç yüz altmış beş derece dönebilen bir kamera. E, ses kayıtlı. E, burada. Aşağıda mikrofon var. Görüyorsunuz, oraya basılı tuttuğunuz zaman e, karşı kamera dışındaki e, kişilerle sizin sesinizi iletebilirsiniz. Bu şekilde bir kamera. Şu an görüntü kalitesini görüyorsunuz. Bu şekilde bir kamera. Evet arkadaşlar, kameranın görüntü kalitesi bence gayet güzel. Ee, ben farklı ortam çekimleri de yaptım. Hoşuma gitti. İkinci bir kamera daha alacağım. Kameranın yerine montaj yapacağım ve montaj yaptıktan sonra da videosunu çekeceğim, sizlere atacağım. Part iki videomu izlerseniz sevinirim. Ben amatör çekimler yapıyorum. Ee, sizlere daha faydalı olmak için lütfen kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.